Selahattin Bey, bugün 22. kitabınız okurlarıyla buluşuyor. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Urfa biliyorsunuz tarihi yönden çok zengin ve bizim de bir görevimiz bu tarihi ortaya çıkarma ve Urfalılara sunma görevini biz gönüllü olarak devraldığımız için son eserimizi işte Urfalılarla buluşturduk. Tabii ilk kitabın heyecanı gibi değilse de yine bir şeyler olmuştur mutlaka.
Urfa tarihinde doğal afetler ve salgın hastalıklar ilgili kitabımız ne kadar kaynak taradınız?
Herhalde bir 100'e yakın bir makale ve kitap gözden geçirdik. Yabancı kaynaklardan gözden geçirdik. İnternetin çok faydası oldu. Yani güzel bir geniş bir çalışma yaptık.
Kaç adet kitabımız basıldı?
Şu an bu son baskı 22. eserimiz oluyor. Bilmiyorum artık biraz hızlı gidiyoruz gibi bir geldi bana ama bir akademik kaygımız olmadığı için yani sağlam olsun, az olsun.
Okuyucuların ilgisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Urfa biraz çok yetersiz. Ya yine ne diyelim, Urfa bu konuda çok yetersiz. Çok yetersiz demekle yetinelim, başka bir yorum yapmayalım. Artık bilmiyorum, şehri merak etmek gibi bir duygu.
Başka yerde de imza gününüz olacak mı?
Karaköprü Belediyesi söz vermişti. Bakalım artık onlarınki ne zaman olur bilmiyorum.
Yani başka etkinliklerde de okuyucularınızla imza gününde buluşacak.
Şey var, Büyükşehir Belediyesi'nin kitap fuarı herhalde Kasım ayının içerisinde olacak. Orada daha geniş, uzun vadeli bir süreç var. Orada da herhalde yine okuyucuyla buluşacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Okuyucunuz bol olsun.